Müzikle hipnotize olmanın yöntemi tespit edildi ve bunu şimdi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ben Prenses Rough Mix F M.
Dur dur şarkı girsin. Çok dertliyim lan.
Kirli mi paslı mı sağır mı?
Kulaklarınız sağır mı?
Kiratosu bize destek.
Vermeyene kosun.
Domuz postu gibi selesin.
Skettiniz yerlere.
Bizde her gün yeniden yeni bir tarih yazılır deftere. Odalarda resimlerim asılır. Üzerinde yazıyor Wanted. Hedefte dolaşırım her gün görüntüdeyim fet tam ne? I am bad. Çok kötü biraz böze. Silik kokuyor asfalt dünkü bir hasta çıktı möze. Hadi bastırın gösterin. Soğukkanlı gelsin beatler. Onları bunları bilmem ben ama beatler.
Skettiniz yerlere.
Oynasın piliçler daha sabaha kadar vakit çok.
Skettiniz yerlere.
Duysun kral, halk köylü çırak. Ateşle oynama çocuk, rahat bırak köpeği bırak. Rap çocuk oyuncağı değil ki birden yapışır sırta mızrak.
Mearis.
Diyenlerin
Ya, bak Mearis, bak bak.
rapimden al.
Sarı Mearis var ya, kök gibi iniyor. Önce boğazını yakıyor, ondan sonra mideye oturuyor duman.
Ya gel rapimden al.
Kusmazsan adamsın.
Sen dur biraz yerinde kal. Hipnotiz ol.
Tepe ışığı da yakayım mı lan sizin için? Amına sokayım be. Aa!
Yok aşıyla çatı olur kaşlar
Sikeyim. Külü kolanın içine düşürdüm. Ne koyayım be?
Taş atınca
Diyorum kardeşim, çok sinirliyim şu an ya. Çok bela bir durumdayım ya. Arıza belasız olur mu kardeşim? Belasız arıza adam olur mu? Belaya bulaşmayan, beladan nasibini almayan arıza adam olur mu? Olmaz. Al işte, en dertli günümdeyim. Çıktım evimden dışarı. Biz ana kuzusu muyuz? Karı kuzusu muyuz? Karı kedisi miyiz lan? Çıktım dışarı. Kendi kendime dedim ben duman altı olacağım. Arabamda aldım kolamı. İçine de küller döküldü. Amına koyayım, içiyorum.
Yakılır numara alınır, otelde takılır, ateş uzat da yakalım.
Bir dakika efendim, bir dakika. Gelin bakalım. Ha, gelin. Kardeşim ulan aküyü de bitirmeyelim. Yeni de bakımdan aldık arabayı. Amına koyayım ya. Kardeşim çok sinirliyim. Neden? Avratla mavratla ilgisi yok kardeşim. Tamamen kendi olaylarımla, iş dünyasıyla ilgili adaletsizlik, kalpazanlık, yalakalık, üçkağıtçılık, dalaverecilikle ilgili, ağababalıkla ilgili dertlerim var kardeşim. Arıza adam derde bulaşmadan, belaya bulaşmadan olur mu? Hayatta olmaz. Zaten süt gibi durgun bir hayat da arıza adama yakışmaz değil mi kardeşim? Ha? Ama ben şimdi size dertleşeceğim. Siz de tepkinizi lütfen benden yana kullanın. Oyunuzu benden yana kullanın. Vallahi sinirliyim ya.
Bir tane iş yaptık. Heh. Yaptık. Güzel böyle Anadolu tarafında Altunizade'de bir villa, tamam mı? He. Görünce adam zannedersin. İçeri bir giriyorsun böyle koca koca antre, kocaman mutfak. İşte seksi karının güzel güzel ayakları da vardı ha ev sahibesinin. He, adamı bilmiyorum, adamı hiç göremedik zaten he. Ev sahibinin böyle özel, güzel, seksi topuklu ayakkabılarını, terliklerini sakladığı ayrı bir oda girişte vestiyer namına falan filan. Salon kocaman. Üst katta ayrı bir salon daha var. En az otuz beş kırk metrekare her bir salon. Çıkıyorsun çatı katını işte çocuğa mocuğa kıza neyine ayırmışlar. Çatı arası odası, banyosu filan. Yani ev böyle görüyorsun evi, bunları adam zannedersin. Biz de adam zannettik. E terbiyeli, adil, sanatçı insanlarız biz de tabii firmaca. Allah'ın izniyle Allah'a emanet yaşıyoruz. Adil, güzel. Her türlü tasarımımızı yaptık. Döktük, bir buçuk ay eşekler gibi çalıştık. Peşinat istedik, peşinat veremediler. Ona rağmen biz destek çıktık. Taşeronumuzu kendi paramızla çalıştırdık. Eve soktuk. Kırdırdık duvarları, yaptırdık sıvaları, boyaları. Elektrik tesisatını bir daha döşedik. Ondan sonra e, biz de keyfi, babamızın keyfine girmedik ya. Fiyatları gösterdik. Metrajları çıkardık. E anlaştık, anlaştık, okey aldık, girdik eve. E şimdi ne olsa beğenirsiniz kardeşim? Ya insanoğlu değil mi? Aksüt emmemiş ki hiçbir insanoğlu. Hepsi üçkağıtçı, özellikle bizim ülkede. Hele bakın paralı, kendini zengin zanneden, kendini adam zanneden, bir de üstelik böyle dayılık taslayan üçkağıtçı tipler vardır. La gel desen herif aletsiz, makinasız, bıçaksız yanına yaklaşamaz. Bunlar yumruğuna güvenmez zaten. Bunlar kaypak, kalleştir çünkü ha. Ha gel diyeceğim, gel diyeceğim adam mümkün değil ya. Kalleş herif ya. Üç kağıtla gelecek. Kolaysa gelsene böyle anadan doğma gel bakalım. He. Üstünü başını kontrol edelim, bir girişelim bakalım kolaysa. Yiyorsa götün tabii. Yiyemez ki. He. Böyle bir şeyler işte. Ondan sonra karı bozdu ortamı. Yazık, adamın da bir suçu yok. Adam kendi işlerine bakıyor. Zaten erkek adam avrat gibi öyle orospuluk yapamaz ki kardeşim. Öyle avrat gibi yan öyle yandan gösterip önden veremez ki, ya da arkadan gösterip önden. Yani böyle olmaz ki. Adam düzdür, işini kurar, gider alayına yapar. Ya terso yapanı çizer, hakkıdır ama yani burada kardeşim terso bize yapıldı ya. Ben delireceğim kardeşim ya. Kanuni yola başvuracağız zaten, başvuracağız. Şimdi bunlar baktık, ulan biz harcama yaptık, borçlandık. Bu eşşoğlu eşeklerin keyfine ha. Bir de iflas etmişler, bir işi batırmış herif. Bilmem kaç trilyonun battı diye övünüyor bir de. Telefon çalıyor, sikerim şimdi, açmayayım lan. Sakarım telefonunuza, çok sinirliyim lan. Bugün beni maruz görün, bu tamamen on sekiz artı bir videodur. E arıza adamın da o kadar sizde hatırı olsun değil mi kardeşim? He, şikayet falan etmeyin yani, Allah Allah. Biz de sinirleniyoruz bak, şimdi size çok önemli bir olayı paylaşacağız kardeşim.
Bu işte gavatlar çıktılar, bu karıdan kaynaklanıyor. Karı, karı üçkağıtçı, karı kaltak ya. Hakkımızı yemeye karar vermiş. Bir de bu salak karının isimlerini şimdi vermeyeyim. Zaten kayıtları tutuldu. Şimdi mahkeme falan bunlar davalık konular bilirsiniz. Yani ismleri, isimleri ifşa etmemek lazım. Aleyhimizde kullanılır. Bunlar puş çocuğu çünkü. Bunlar puş. Karı kaltak. He. Şimdi sen verme. Ondan sonra lan biz orada harcamamızı yapmışız. Ustalarımız geliyor bizden para dileniyor. Kapıya dayandılar. He. Biz bunlara gidelim dedik, fiyatta anlaşalım. Nedir sizin derdiniz falan dedik. Lan karı var ya. Kaypak bir de korkak. Karı kaçtı. Adama bizi devretti. E adam bir geliyor bir gidiyor, bir Adana'dayım diyor, bir Urfa'dayım diyor, bir anasının amındayım diyor, bir anasının kokusundayım diyor. Allah Allah, adam zaten ne bileyim adam ben anlamam diyor. Ben girdim bakıyorum ama siz de yani fazla istemişsiniz filan diyor. Adam suçlu değil kardeşim, bu alemde bir terso varsa karı işin içindeyse kesin bir kere karıdandır. Karı kaltak kardeşim, karı kaltak. Şimdi isimlerini vermeyeceğim ama yani gerektiğinde bütün ülkeye de Türkiye'ye de zaten bu iğrenç bu hilekarların isimleriyle soyadlarıyla aynen de veririm kardeşim ha. Bütün ülke onların başına da yıkılır. Biz ölürüz gideriz veya onlar bizi tartaklamaya gelir, şişlemeye gelir. Biz can alırız, orası da belli olmaz kardeşim he. Parayla imanın bir de kuvvetin taşacağın kimde olduğu çünkü hiç belli olmaz değil mi he? Şimdi bunlar diyor ki daha biz bunlardan paranın dörtte birini alamadık lan. Ulan orada ürettiğimiz iş var diyoruz. Karı bir de bugün yazmış, mail atmış. Ben zaten olayı yargıya intikale, intikal ettirdim. Ulan kaltak, ulan gerizekalı karı. Adamının soyadını da boka batırıyorsun lan kaltak. Lan seni şimdi Türkiye duyarsa sen ne yapacaksın lan? Lan gerizekalı kaltak. Şimdi bir de gidecekmiş yapılmış işin hakkını isteyecekmiş bizden, bizi işte avukatla avukatla. Ya manyak bu ya, var ya. İki katı parayı bundan tahsil edeceğiz. Dava düşecek müşecek, dava da yenilecek. Bir de karşı dava açacağız mesleki itibarımızı yokuşa sürüyor diye. Karı kıçındaki G-string'i, o seksi ayakkabılarını bile bize satmak zorunda kalacak. Eve, evi başına yıkılacak. Eve giremeyecek. Evin nasibi boka sarıldı zaten. Öyle evden hayır mı gelir kardeşim? Sen ye işçinin ustanın hakkını, ye mimarın hakkını, he, ye rızıklarına el uzat. Ondan sonra bir de mahkemeye ver ha. Ulan var ya. Ulan ülke böyle giderse, eğer bunun gibi çok örnek varsa kardeşlerim, gerçekten ya biz ölmüşüz ya, bize hocaları tutsanız bu ülkeye, duaların üzerinde en büyük en büyük mevlutları okusanız bizim ülke artık olmaz kardeşim. Ak çıkmaz bizim ülkenin kaderi ya. Ya bak kaltağı görüyor musunuz? Hiç merak etmeyin. Şimdi ne, dava mava açacakmış, bekliyoruz. Neyin davasını açacak lan? G-string'in mi, kalçalarının davasını mı açacak? <laughs> Sinirliyim işte, ben de geldim. He.
Yani tuş edeceğiz bunları, tuş edeceğiz. Yazık, adama acıyorum. Adam böyle bir dayı falan, bir delikanlıya falan benziyordu. Yazık. Adam da kuyruğunu kıstırdı kaçtı karının yüzünden. E şimdi tabii karı yılanlık yaptı. Biz karının üstüne çullanıyoruz şimdi. Dava mava, mimarlar odası falan gideceğiz tabii. Hakkımız kardeşim. Ha şimdi burada isimlerini vermiyorum. Gerektiğinde isimlerini de ifşa edeceğim. Yazılarla mazlarla. Oo yani var ya, itibarları sıfırlandı ya. Bir de bunların işte bilmem nerede bir balık restoranları varmış. Başka bir yerde bir araba galerisi Antalya'da bir yerlerde var. Yazık, adamın namına yazık oluyor. Adamın soyadına yazık ediyor karı ya. Vallahi var ya, o karı olmasa ben bu adamla can ciğer dost olurdum ama Allah belasını versin lan o kaltağın. Ulan be, ben sana gösteririm lan. Arkadaşlar hiçbir şekilde adiliyetten ödün vermeyin, hakkınızı savunun asla. Sizi yarsalar da, ananızı satsalar da hakkınızı savunun kardeşim. Hadi bakalım. Nefret kusuyorum lan o kaltağa. Siz de kusun lan. <laughs>